Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir şey yapacağım. Bugün kınayla çil yapacağım yüzüme. Ne diyorsunuz? Açıkçası ben böyle bir şey yapacağımı inanmıyordum ama karantinadayken dedim ki bari değişik bir şey deneyeyim ve bildiğin yüzüme çil yapacağım ya. Ne diyorsunuz? Bildiğin yüzüme çil yapacağım şimdi. Nasıl olacağını bilmiyorum ya. Acaba kötü mü olacak, iyi mi olacak? Onu hiç bilmiyorum. Şöyle şuralarıma çiller yapacağım. Burnuma falan filan. Ne? Yapmayayım mı? Yapacağım. Bu arada ben TikTok'a devam ediyorum. Şu çillerimi yaparken onu da konuşalım. Ben TikTok yapıyorum. Şimdi bunu ne yapacağım biliyor musun? Şöyle bir şey alacaksınız. Yapmak isteyenlere anlatayım isterseniz. Bir kına alabilirsiniz bu şekilde. Bunları böyle küçük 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 dokunduracağım yüzüme. Bakalım sonunda yüzüm nasıl olacak? Hazır mısınız? Hı? Sonra da yıkayacağım. Kuruyacak, yıkayacağım. Bu arada ben TikTok çekmeye devam ediyorum ama TikTok'ta salak salak şeyler dönüyor. Yok o ona aşıkmış. Yok bu buna aşıkmış. Bana ne kardeşim? Sürekli bana söylüyorlar. Ezgi o ona aşıkmış. Ezgi bu buna. Yani gerçek hayatta, yani normal hayatımızda olaylar bitti ki TikTok'a kaldık şu anda yani. Şu kafa bu kafa yani. Ben bunu yaptığıma inanmıyorum. Arkadaşlar siz beni izleyin. Sonra yapın. Bu arada bu şekilde böyle çılgınca videolarım devam etmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Susuyorum, tamam. Yani böyle bir şey yaptığıma gerçekten inanmıyorum ama ben çılgın bir kızım dedim size. Hem de kötü olsa da bir şey olmaz. Çünkü zaten kına bu. Zararı yok. Onun haricinde zaten kına geçiyor. Geçiyor değil mi? Bir de böyle kalırmışım. Gerçekten. Bir de nasıl videolar çekmem gerektiğini de söyleyin. Deyin ki Ezgi şöyle videolar bekliyoruz. İşte böyle videolar bekliyoruz. İşte Ezgi şunu yap, Ezgi bunu yap. Bu arada burada benim ameliyat izim var. Onu kaşıdım, böyle oldu. Yani benden istediğiniz ekstra bir video da varsa lütfen bana deyin ki Ezgi şöyle bir video bekliyoruz senden. Ezgi şöyle bir video bekliyoruz senden. Vesaire vesaire. Dediğim gibi ben TikTok çekiyorum bu sıralar. Dediğim gibi saçma sapan çok olaylar var. Şey diyeceksin, Ezgi ne işin var orada? Vallahi bilmiyorum, ben de kendimi orada buldum.
Şu anda eğlenceli bir yer. Ben geldiğim için eğlenceli oldu. Eğer ben olmasaydım asla eğlenceli değildi. Ben eksikmişim oraya kardeşim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yüzüme bunu yaptım. Biraz sonra yıkayacağım. Biraz bekleyeceğim, sonra yıkayacağım. Gerçekten aşırı komik oldum. Sakın bu kadar büyük olma. Çok büyük oldu. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi aslında hani böyle biraz komik gözüküyor ama mesela benim güzel bir ışığım olsa, şöyle kendimi şöyle bir bakışlar atsam şöyle. Are you meant to be? Falan filan yapsam dersiniz ki ooo ne kadar efsane oldu. Bizim ışığımız da bu kadar. Bunu yaptığıma inanmıyorum. Şimdi gidip yıkıyorum, tamam mı? Arkadaşlar yüzümü yıkadım, böyle kaldım. Ne diyorsunuz? Bildiğin böyle kaldım ya. Ama ben izliyorum videoları, asla böyle değil. Çok güzel oluyor. Ben böyle kaldım. Çilli bir biberon gibi kaldım ben. Çok komik. Sakın evde denemeyin. Görüyor musunuz? Ben ne yapacağım şimdi? Neyse, karantinadayım. İyi ki karantinadayken denemişim, yoksa insan içinde bu şekilde çıkamam herhalde yani. Gerçi videoyu yüklüyorum yani, zorundayım, çektim artık. Ama dediğim gibi bununla yaptım, böyle kaldım. Efsane bir video. Arkadaşlar neyse, denemiş olduk sonuçta, değil mi? Deneye deneye öğreneceğiz. Deneye deneye büyüyeceğiz. Bu şekilde oldum arkadaşlar. Siz denemeyin. Deneyecekseniz de herhalde demek ki sürer sürmez çekecektin. Böyle kaldım. Videomu beğendiyseniz. Arkadaşlar bildiğiniz böyle kaldım. Yıkadım ama bu şekildeyim şu anda. Şu şekilde bak. Çilli biberon gibiyim. Çilli biberon yok ama çilli bir bebe gibiyim yani. Ha, çilli de değilim. Noktalı dalmaçyalıya döndüm. Yani iyi bir şey yapacağımı düşünüyorum. Amerikalılar yapıyor oluyor. Biz yapınca onlar bir kandırıkçılık yapıyor arkadaşlar. Bir kandırıkçılık var bu olayda yani. Böyle olamaz yani. Çünkü böyle olmuyor. Böyle çıkmıyor yani. Asla böyle çıkmıyor. Benim ne hatam var? Bana lütfen yazın. Resmen böyle çıktım ya. Ne oldu? Kim bana beddua etti? Birinin ahını mı aldım? Niye yapamadım? Niye? Neyse arkadaşlar, beğenmediyseniz de kanala abone olur musunuz? <laughs> Çok komik ama ben biraz sonra anneanneme göstereceğim, kopacağız. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.